Şak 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 şak. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar ne dediğimi anlamadınız biliyorum. Brawl Stars. Sizlerle birlikte bugün biliyorsunuz selden daha yeni kurtulduk. Şuralara yol yapacağım. Yollar bozuldu iyice. Arkadaşlar yeraltı garajına su girmişti hatırlarsanız. Evet, arabalar bozulmuş arkadaşlar maalesef. Gitmiyor arabalar. Ben denedim. Denemeye lüzum yok. Arkadaşlar bu evi de kaldırmayacağım. Bu evi başka birine vereceğim. Bu evin sahibi yok. Evet, başka birine vereceğim o evi. Niye başka birine vereceğim? Sahibi gelmiyor çünkü. Temizliyoruz arkadaşlar şehrimizi. Bu videolarla. İşte böyle. Arkadaşlar bunu insandan saymayın. İnsan değildi. Mob arkadaşlar, o mob. Zaten mobları biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar şimdi bir giriş yapalım mı? Yani gerçek girişimizi yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep yeni bir video ile beraberiz. Sizlerle birlikte bugün şehrimizin yollarını düzelteceğim arkadaşlar şöyle. Biliyorsunuz dün sel felaketi oldu. Sonra kurtulduk selden. Ama e, her yerdeki süngerleri temizledim arkadaşlar. Ve böyle çok iyi bir şey yap var arkadaşlar burada. Petrol var. <clears throat> Tabii ki de yine benim ustalarım yaptı burayı. Ben yaptırdım tabii ki de. Burası böyle arkadaşlar. Petrol ofisi odur, budur, şudur. Evet arkadaşlar tabii ki de ben yaptırdım burayı yine. <clears throat> McDonald's'ı da ben yaptırdım. Kocaman olmuş değil mi? Güzel olmuş. Neyse arkadaşlar başka yerde yoktu değil mi? Gideyim. Buralara pek gelmedi aslında. Aslında buraya geldi bu adamcağız ölüyordu. Bura yol değil mi? Aynen buralar zırt yol. Ulan şehir, ulan şehir. Ne çektin lan şehir? Neyse arkadaşlar şehrin tamiri bitti. Ee, arkadaşlar e, şehrin tamiri bitmemiş.
Bilmiyorum. Allah özür de diliyorum. <laughs> Ben yapıyorum zaten ya. Garajın içine de su girmişti ama burada araba yoktu Allah'tan. Ama o iki arabanın e, şeyi borcu bana girdi gene. Şehrin sahibi benim ya. Tabi arkadaşlar onlar yine benim arabalarım. Yani benim arabalarım olmayacakla kimin arabası olacak hacı? Nerede? Nerede? Başka yer yok. Neyse arkadaşlar şimdi halı almam lazım benim. Yeşil bir halı almam lazım. Hemen gidip halı alacağım da şunları kıralım ilk. Gideyim bir halı alayım ben. Evet geldim arkadaşlar canlarım ciğerlerim. Evet geldim arkadaşlar canlarım ciğerlerim. Şimdi şuralara döşeyelim bu halıları. Döşe döşe döşe. Şöyle. Burası çimen gibi gözüksün istiyorum arkadaşlar. Çünkü buranın altında benim garajım var. Bu arada arkadaşlar canlı yayına girdik. Aynı Minecraft parodileri gibiyiz. Şehri tamir ediyoruz. Şehrimiz yükseklerde. Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde. Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde. Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Evet güzel söyledim değil mi arkadaşlar? <laughs> Neyse.
İşte böyle arkadaşlar, yani temizlik bitti. Yani şimdi size şu boş alanı ne yaptıracağım yap yaptıracağım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne ilahe zorullah. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah'ım sen koru Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahümme salli ala seyyidine. O ne lan? Lan. <clears throat> Lan. Olamaz. Yanına gideceğim. Ne oluyor ya? Bu nasıl bir yaratık? Beni görmesin. <gasps> Gördü beni. Merhaba. Bana on bin elmas verene. Hayır. Geliyor. Bana para ver. Bana para ver. Hayır. Hayır. <coughs> Öldürecek misin ya? Niye peşimden koşuyorsun? <coughs> Hayır. Hayır, bu ne? Şehri yaratıklar bastı. Allah ruhlar bastı. Lan. Ne yapıyor bu, vurmuyor. Lan bu ne? Hayır. Al. Hayır. Kaçmam gerek, olamaz, olamaz, olamaz. Bu ne? Yardım edin. İmdat. Hacker neredesin? Aa. Hacker. Oo.